Rabbim Celle Celaluhu bizi her türlü musibetten, hastalıktan muhafaza eylesin. Amin. Peşine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle devam etti. Üç haslete sahip olan Allah Celle Celaluhu'nun himayesinde olur. Şu üç haslete sahip olan. Bir, bir şey verene teşekkür eden. Arkadaşlar, insana teşekkür etmeyen Rabbine şükretmez diye bir söz var. Çok güzel bir söz. İnsana teşekkür etmeyen Rabbine şükretmez. Teşekkür etmeyi öğrenin arkadaşlar. Açık açık konuşuyorum. Ne olacak lan, biz arkadaşız. Amcaoğlu, dayıoğlu, teyzeoğlu, ne alakası var ya? İşte o benim babam ya da o benim oğlum. Tabii teşekkür edecek bilmem. Hayır abi. İnsan kendi içinden gelerek Müslümanca bir şey alsan teşekkür ederim. Eyvallah kardeşim, Allah razı olsun. Bunu söyle. Peşine güçlüyken affeden. Ne demek güçlüyken? Mesela adam sana bir yanlış yaptı. Sen ondan daha güçlüsün. Fiziki olarak da, maddi imkan olarak da, her türlü imkan olarak da daha güçlüsün. Ne, normalde ne yapar arkadaşlar bizim? Hemen ezmeye çalışır. Hemen. Sen kimsin lan? Sen beni tanıyor musun lan? Hayırdır lan? Hayır abi. Affedeceksin abi. Peşine öfkesine hakim olan. Arkadaşlar bu öfke kontrolü bizim memlekette kalmadı. Zaten bu trafiklerde görüyorsunuz. Arkadan korna çalana saldıranlar, arabadan inen, arabayı parçalanlar. Herifin arabanın gördüm ya, herif tıra tır tır. Arabadan tırın camına satırla vuruyor. Satır. Adam ise adamı da satırla öldürecek. Rabbim akıl fikir versin abi. Peki arkadaşlar bu öfkesine hakim olamayanlar. Adam bak size bir şey söyleyeyim mi? Öyle adamlar var ki, öyle adamlar var ki adam her şeye kızıyor ya. E bu görüyorsun Adana'da adam güneşe ateş ediyor yani. Normal bir adam yapar mı bunu abi? Güneşe ateş ediyor. Ne yapacak? O da sana bomba mı sıkacak oradan? Manyak mısın sen? Peşine bu yazın özellikle arkadaşlar bak bu konuyu da önemli. Bu evlerde biliyorsunuz yaz geldi mi bir sinek artar, börtü, böcek, karınca artar. Adam karıncalara sinirleniyor. Arkadaşlar karınca mübarek hayvan. Gerçekten bunun şakası yok. Adam evine karınca gelmiş ortalığa kaldırıyor. Nereden geldi bu karınca? Benim buldum. Allah belasını. Lan karıncaya beddua okunur mu ya? Kur'an'da karınca suresi var. Neml suresi. Ya Neml suresi var ya. Karıncalar Hazreti Süleyman'ın ordusunu görünce ne yaptı arkadaşlar? Hepsi yuvalarına. Yuvalarına. Dediler Süleyman'ın ordusu geliyor. Herkes yuvasına girsin. Acayip bir şey. Peki arkadaşlar bu karıncalarla alakalı bunu da söyleyeyim. Bunlar da önemli. Çene ne kadar önemliyse bu da önemli. Niye? Çünkü bir Müslüman bir karıncayı bile incitmez. Bunu biz örnek olarak insanlara söylüyoruz. Ya adam o kadar iyi ki bir karıncayı bile incitmiyor. Bak örneği biz buradan veriyoruz. Peki evde karınca var, ne yapacağız? Arkadaşlar bunu da araştırdım. Yemedim içmedim, bunu araştırdım. Diyor ki nane yağı Tarçın, karanfil ve sirke gibi kokuları sevmezler. Bu maddeleri karıncaların giriş yapabileceği alanlara serpiştirerek veya sprey olarak kullanarak karıncaları önleme yolunda etkili bir şeydir diyor. Birkaç damla nane yağını suyla karıştırarak evinizin etrafına püskürtmek bile işe yarar. Kabartma tozu, yosun kumu, yosun kumunu biraz zor bulursun herhalde. Elma sirkesi, nane yağı, kahve, tebeşir, portakal kabuğu, karabiber, limon ve limon suyu, tarçın ve karanfil. Peki ben geçen sene arkadaşlar yine köyde, lan ne köy, ama gören de ben Amazon'da yaşıyor zanneder ya, ne köymüş. E, köy abi anlatıyor işte de köye gidenler. İstanbul'da da karınca gelmez mi abi? Gelir. Herif on beş katlı şeyde oturuyor. Ne o? Gökdelen mi diyorlar? Rezidans neyse. Karınca çıkıyor abi. Nasıl çıkıyor? E çıkıyor abi. Geçen bir tane video izledim. Bir tane vatandaş araba kullanıyor. Araba kullanırken direksiyonun üstünde kertenkele geziyor. Kertenkele arabanın işte bildiğin geziyor. Kaputu bir açıyorlar, yılan çıkıyor. Nereden gidiyor? E oluyor işte daha mübarek adam. Velhasılı kelam. Köyde oda dedi, dediler ki karınca bastı. Dedim ne alacak en fazla? Dedim, hani elli yüz tane karınca vardır. Abi koltuğun altında var ya, abartmıyorum, on bin tane karınca. Nüfus sayımı yapmadım lan, bildiğin her taraf simsiyah. Ne yapacağız, ne yapacağız arkadaşlar? Aklıma geldi tarçın. Bak yemin ediyorum tarçını döktüm. Karıncalar yuvadan çıkamıyor. Karınca yuvadan bildiğin, dedim Allah Allah. Gözümle görmesem inanmam ha. Tarçını o parkenin diplerinden, o şey var ya, ne diyor, parke çıtası. Parke çıtasının dibinden çıkmışlar hayvan. Hayvan çıkar, aklı yok, fikri yok. Adam bulduğu yerden çıkıyor. Tarçını döktüm abi. Bir tane karınca çıkmıyor. Peki karınca var evde, öldürmeyelim mi? Nasıl çıkaracağız dışarı? Çok basit abi. Evvela varsa arkadaşlar, varsa bu el süpürgeleri var ya, ama sert olanlar değil, böyle, böyle hayvanın canını yakmayın abi. Bak bir karıncanın canını yakan onun da hesabını verecek. O yüzden anlatıyorum bunları. Hayvanın bile canını yakarsan, ya şunu hepiniz duydunuz. Boynuzsuz koç. Boynuzlu koçtan hakkını alacak mı? Alacak. Alacak. Kanuni Sultan Süleyman Ebu Suud Efendi'ye mektup yazıyor. Ağaçları sarınca karınca, günahı var mı karıncayı kırınca? Ne demek? Diyor ki ya bizim bahçede meyve ağaçları var. Ağaçların tamamını karıncalar sardı. Ben bu karıncaları öldürürsem günahı var mı diyor Ebu Suud Efendi yazıyor. Bak bugün kabrini ziyaret ettik. Rabbim şefaatine nail etsin. Amin. Diyor ki Ebu Suud Efendi, yarın hakkın divanına varınca Süleyman'dan hakkın alır karınca. Ne demek? Yarın mahşere çıkınca Allah Celle Celle o Kanuni Sultan Süleyman'dan o karıncanın hakkını soracak. Öldüremezsin abi. Dikkat et.
Velhasılı kelam, süpürgeyle böyle arkadaşlar ufak ufak zarar vermeden süpürmeye çalışın. E süpürge yok. Elektrik süpürgesini arkadaşlar çektirin. Ama suluysa çektirmeyin ha. Şimdi eskiden sulu falan da vardı bu şey, haznesinde su olan süpürgeler. E boğuldu hayvan, ne anladık? Böyle artık yeni süpürgelerde böyle güç ayarı falan yapıyor. En kısık derecede arkadaşlar süpürgeyle çektirin. Dışarı bir yere salın abi. Yapacak bir şey yok. Tedavisini söyledim mi? Tedavisini de söyledim. Tarçını döküyorsun abi. En etkili benim yaptığım. He, burada bir sürü kabartma tozu, yosun kumu, elma sirkesi, nane yağı, kahve, tebeşir, portakal kabuğu. Bir sürü şey var. İlk tercihimiz ne olacak arkadaşlar? Uzaklaştırmak. Uzaklaştırmak. Arkadaşlar bakın, bu Afrika'da, Amazon'un kabilelerinde, bilmem ormanlarında adam yiyen karıncalar var. Şaka değil ha. Bildiğin yiyorlar yani herifler. Adam mafya gibi böyle geziyor ormanda karınca lan. Yemin ederim hayvanlar görünce yolunu değiştiriyor. Öyle karınca. Bu kadar karınca var, bu kadar. Ne zannediyorsun sen? Adamı ısırdın mı zehirliyormuş. İstanbul'da bulduğunuz minnacık karınca öldürüyor. Erkek sen gitsene Amazon'a. Ha? Adamın aklını alırlar vallahi orada iki dakikada. Ne konuşuyorsun sen? Tövbe estağfurullah. Lan nereden nereye geldik? Neyse. Arkadaşlar bir daha söylüyorum. Öldürmek asla Müslümana tercih edeceği bir yol değil. Bak bir daha söylüyorum. Karıncayı dahi öldürmeyeceksin. Tarçını dökün. Peşine ne demek arkadaşlar? Bak burada bir şey daha söyledik. Nane yağı, tarçın, karanfil, sirke. Bak sirke kokusunu sevmiyormuş mesela karınca. Bak sirke hem bereketli bir şey. Sofrada bulunun abi. Sünnettir. Rabbim Celle Celaluhu bizi razı olduğu kullardan eylesin. Amin. Amin. Rabbim Celle Celaluhu bir karıncayı bile incitmekten bizlere muhafaza eylesin. Amin. Sakın ha. Bak bir karınca dahi. Sakın ha. Bu gaflettir arkadaşlar.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.